Yener. Fenerbahçeli olduğum halde gönlüm onda.
En çok merak edilen konulardan biri de Burak Yılmaz, Cristiano Ronaldo rekabetinin nasıl olacağıydı.
Cristiano Ronaldo mu daha iyi oynar, Burak Yılmaz mı?
Ya burada objektif oluyorum. Ronaldo tabii ki daha iyi oynar.
Burak abi ya, bize her yer, bize her zaman Burak.
Galatasaray'ın golünü kim atar peki?
Burak'tan çok Bekliyorum, evet, Burak'tan çok umutluyum.
Burak'tan bekliyor musun? Sizce Burak Yılmaz gol atabilir mi maçta?
Atar.
Bekliyorsunuz.
Cristiano da atar.
Herkesin ortak temennisi ise Galatasaray'ın İspanyol devini yenip tüm Türkiye'yi sevince boğması.
Dövmeyin dedi, ölüme atladı. on dokuz yaşındaki Dilan, erkek kardeşi ve kuzenleriyle erkek arkadaşını dövmesinler diye sulama kanalına atladı. Yaşamını yitiren genç kızın son sözleri çocuğu dövmeyin oldu.
İp atıyorum. Al al ipi. Başkomiserim siz de alın, kaydıracağız yavaş yavaş. Hiç heyecan yok.
Erkek arkadaşımı dövmeyin dedi, ölüme atladı.
Tamam.